Herkese merhabalar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere 4 tane dairenin tanıtımını yapacağım. Bir tane 1 artı 1, 3 tane 2 artı 1 şeklinde oluşan tanıtımımıza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi 1 artı 1'imiz müstakil bahçeli, 2 tane 2 artı 1'imiz müstakil bahçeli, deniz manzaralı 2 artı 1'ler bahçe katlarında. Diğer 1 artı 1, 2 artı 1'imiz ise birinci katta bulunmaktadır. Binamızın ön tarafı da arka tarafı da yol cepheli. Arka tarafı ekstra olarak deniz manzarasına da sahiptir arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. 1 artı 1'imiz, son kalan 1 artı 1'imiz 3 milyon 100 bin TL'den müstakil bahçeli dairemiz. 2 artı 1'lerimiz ise 4 milyon 250 bin TL'den pazarlıklı satışa sunulmuştur. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Binamız 637 metrekare. Arsa üzerine oturumlu, kat mülkiyetli, iskanlı bir binadır. İskanını almış, geçen sene inşaatı tamamlanmış bir bina. Gördüğünüz gibi güvenlik kamera sistemimiz mevcut. Asansörümüz mevcut. Hidrofor sistemimiz mevcut. Şimdi dairenin girişine doğru, binanın girişine doğru geçeyim. Bir de oradan tanıtım yapayım sizlere. Devamında bütün daireleri tek tek sırayla anlatacağım. Tek bir video içinde hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Şimdi binaya girerken sağlı sollu müstakil bahçeli 2 adet daire görüyoruz. Sol taraf gördüğünüz gibi satılmış. Sağ tarafta gördüğünüz 1 artı 1'imiz müstakil bahçeli, bakın. Bahçeler ayrılmış. Arka tarafta da çitleri çevrilmiş. Giriş katta 4 tane daire var. Her 4 dairenin de kendine ait bahçeleri bulunuyor. 1 artı 1'imiz en az 50 metrekare kullanım alanına sahip. Kalorifer tesisatlı, klima tesisatları döşenmiş, bahçeli daireler, panjurlar mevcut. Isı ses yalıtımı mevcut. Şimdi daireye doğru geçeceğim. Görüntülü sesli diyafon sistemlerimiz mevcut. Kapılarımız şifreli kapılardır. İçeri doğru geçeceğiz. Dairelerimizin tanıtımına geçiyoruz. Şimdi ilk 1 artı 1'imizden başlayacağım. Gördüğünüz gibi kamera sistemlerimiz bulunmakta. Asansörümüz bulunuyor. 2 artı 1 için asansör gerekli olabilir birinci katta. Ama ben şimdi size 4 numaralı 1 artı 1'imizi tanıtacağım. Son 1 artı 1'imiz. Bu katta 2 tane 2 artı 1'imiz var. Daha sonra onlara geçeceğim. En sonunda üst kattaki 2 artı 1'imizden videomuzu bitireceğim arkadaşlar. 1 artı 1'imiz bu şekilde. Dediğim gibi fiyatımız 3 milyon 100 bin TL'den pazarlığa sunulmuştur. Giriş katta girişte şöyle sağda yatak odası ve devamında salon, mutfağı göreceksiniz. Karşıdaki gördüğünüz alan çamaşır makinesi, termosifon için tavanlarda spotlarımız var. Sol tarafımızda da banyo WC'miz bulunuyor. Arkadaşlar her katta 4 tane daire mevcut. Toplamda 12 tane dairemiz var. Hidrofor sistemimiz var dediğim gibi. Şöyle girişte Audio'nun görüntülü diyafon sistemini görüyorsunuz.
Sol tarafta şöyle döndüm, banyo WC'miz. Evet, karşıda aynalı bir lavabomuz, duşakabinimiz, içeride niş alanımız var. Gömme rezervuar klozetimiz, hemen şöyle döndüğümde de çamaşır makinesi için burada da yer bulunuyor. Hemen üstünde termosifon için burada da yer bulunuyor. Siz dilerseniz bu tarafa da buraya da koyabilirsiniz. Ya da burayı şuradan kapatıp bir dolap yapıp burayı kiler olarak da depo olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sağa döndüm. Zeminlerde parke var. Yatak odasında, salonda, koridor, banyolar seramik. Şöyle geldim. Arkadaşlar klima tesisatımız yatağın üstünde gördüğünüz gibi bütün dairelerde, bütün dairelerimizde, yatak odalarımızda, salonlarımızda klima tesisatları hazır vaziyettedir. Sonradan kırdök yapmıyorsunuz. Kalorifer tesisatlarımız çekili. Sadece kombinizi ve nedir ismi peteklerinizi takıyorsunuz. Bütün pencerelerimizde sineklikler mevcut. Gördüğünüz gibi kumandalı panjurlarımız, elektrikli panjurlarımız yine mevcuttur. Pencerelerimiz 1+1'deki bütün pencerelerimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yatak odamızın penceresi, salonumuz hepsi ön tarafa doğru bakmakta. Bahçemize, kendimize ait bahçemize doğru bakmaktadır. Şöyle devam edelim. Dediğim gibi çamaşır makinesini buraya getirmezseniz, banyoya koyarsanız burayı kapatıp bir dolap, böyle rafların olduğu bir dolap yapıp kiler haline getirebilirsiniz. Ya da burayı çamaşır makinesi, termosifonu buraya koyup banyoyu daraltmamış olursunuz. Şöyle göstereyim sizlere. 50 metrekare en az bir 1+1'imizin metrajı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle tavanlarda spotlar, ledler, klima tesisatımız hazırda mevcuttur. Şöyle mutfak alanımızı göstermek istiyorum. Evet, buzdolabımız, bulaşık makinamız, fırın, set üstü ocağı, davlumbazımızın yerini görüyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Zeminler parke, televizyonumuz karşı tarafa gelecek. Bütün pencerelerde yine sinekliklerimiz ve panjurlarımız mevcuttur arkadaşlar. Kalorifer tesisatımız mevcuttur. Bahçeye buradan bir çıkışımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi panjurlarımız, kumandaları, bütün kumandaları mevcut. Şöyle gösterelim. Sinekliklerimiz mevcut. Geldik şöyle bahçemizi gösterelim. Dairemize bahçeden de geçişimiz mevcut arkadaşlar.
Evet, şöyle bahçemizi bir gösterelim. Şu yan tarafta gördüğünüz gibi cam mekan yapabilirsiniz. Şöyle bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar, bugün Didim'de 5-6 milyona 7 milyona villa alıyorsunuz. Şöyle bir bahçe alanınız olmayabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi bakın, boş bina boş diye, daire boş diye işte ekenler falan olmuş. Siz de evi aldığınızda şu bahçeyi düzenleyebilirsiniz kendinize göre. Meyve ağaçları ekebilirsiniz. Sebzenizi ekebilirsiniz. Buradan domatesinizi, biberinizi söküp buradan nedir? <laughs> Menemeninizi yapabilirsiniz. Bolca alan var. Kapatıp gördüğünüz gibi bakın. Kapatıp bir kış bahçesi alanı oluşturabilirsiniz. Mesela yan taraf gibi. Devam edeceğim. Gördüğünüz gibi kombinin montaj yerini görüyorsunuz. Bir musluğumuz da var burada, işte bahçenizi yıkamanız, sulamanız için. Bahçeyi şöyle bir göstereyim devamında. Bakın, kamera sistemimiz bulunmakta, güvenlik kamera sistemimiz. Bahçe alanımız buraya kadar geliyor. Çitlere kadar size ait. Şöyle bir daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar 2+1'e doğru geçeceğim. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Arkadaşlar şu an giriş katta iki tane dairemiz var. Onlara tanıtacağım. Asansörümüz gördüğünüz gibi faal durumda çalışmakta. Şöyle devam ettiğimde 2 ve 3 numaralı iki tane 2+1 dairem var. Şimdi bunlar ikisi de müstakil bahçeli. İkisi de yola bakıyor. Şimdi ben ikisinin kendine göre şerefiyeleri var. Bu dairemizin bahçesinde oturduğunuzda kesintisiz bir deniz manzarasına sahip olacaksınız. Öbür tarafında da bir yatak odasında biraz daha bir genişliği, biraz daha bir yatak odasının büyük olduğunu fark edeceksiniz. Şimdi 3 numaralı daireyi tanıtacağım. Sonra 2 numaraya geçeceğim. 2 numaralı daireyi tanıtacağım. Ama bunun bahçesine hiç çıkmayacağım. Öbürünün bahçesinden burayı da göstereceğim. Şimdi girdik. Görüntülü diyafon sisteminiz var. Birinci yatak odanız. Gördüğünüz gibi. Panjurlar bütün pencerelerimizde mevcut arkadaşlar. Sineklikler bütün pencerelerimizde mevcut. Yatağı buraya koydunuz. Hemen duvar dibine gardırobunuzu yerleştirebilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde dairenizi değerlendirebiliyorsunuz. Devam edelim. Salonumuz, yatak odamız, hemen sağında da banyo WC alanımızı göreceğiz. Şöyle gösterelim. Lavabomuz, aynalı bir dolabımız, duşakabinimiz, gömme rezervuar klozetimiz. Hemen şöyle sağa döndüğümde de çamaşır makinesi, üstünde de termosifon yerini görüyorsunuz. Devam edelim. Yatak odası.
Üst kattaki 2+1'e göre falan yatak odası geniş arkadaşlar. Ama benim gönlümdeki daire diğer 2+1. Yani orada gezerken de anlayacaksınız. Burada yatak odaları geniş arkadaşlar üst kattaki dairelere göre. Fiyatlar dediğim gibi 2+1'ler 4.250'den, 1+1'imiz de 3 milyon 100 bin TL'den satışa sunulmuş. Son 1+1'imiz zaten müstakil bahçeli son 1+1 dairemiz. Hatta son 1+1 dairemiz kalmış. 2+1'lerimiz de 3 tane kalmış arkadaşlar. 2 tanesi bahçeden, bir tanesi de birinci kattan satışa sunulmuş. Şöyle devam edelim. Salonumuz, mutfağımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi buzdolabımız, bulaşık makinamız, fırınımızın yeri, set üstü ocağımızın yeri, davlumbazımızın yerini görüyorsunuz. Evyemiz bu şekilde. Buradan da deniz manzarası görünüyor. Fakat zamanla mesela şu araya yine bina geleceği için iki bina arasından falan manzara göreceksiniz. Ama diğer 2+1'imizde manzaramız daha kesintisiz bir manzara. Kendinize ait bir bahçe alanınız mevcut. Şöyle gösterelim. Geniş bir salon alanımız var. Arkadaşlar karşıya geçip oradan da göstereyim. Bütün pencerelerimiz gördüğünüz gibi panjurlu, sineklikli. Devam edeceğim şimdi. Buradan bahçeye çıkmayacağım. Zaten öbür bahçeyi tanıtırken bu dairemizin bahçesini de göstereceğim sizlere. Devam edelim. Bakın her katta yangın söndürme tüpleri falan mevcut. Hidrofor var demiştim. Bina yeni bir bina, 1-2 yıllık bina. Bir sene, evet bir sene oldu olmadı yani biteli. Şöyle bir diğer 2+1 dairemize geldik. Bakın koridor farkını da fark edeceksiniz bakın. Diğerinin koridoru daha uzun gidiyordu. Bunun koridoru biraz daha kısa. Ama burada ne var? İşte oturduğunuzda verandanızda çok daha güzel bir manzaraya sahip olacaksınız. Şöyle güzel yatak odaları geniştir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yatağınızı bu alana verdiniz. Gardırobunuzu bu karşı alana verebilirsiniz. Farklı şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ben sadece işte yapılabilecekleri söylüyorum. Banyomuzu gösterelim. Hemen karşımda lavabomuz, duşakabinimiz. Şöyle göstereyim. Gömme rezervuarı klozetimiz hemen üstte de. Hemen yanında da çamaşır makinesi, üstünde de termosifon yerini görüyorsunuz.
Devam edelim. Yatak odasını göstereyim sizlere. Bakın diğerinin yatak odası çok çok daha genişti arkadaşlar. Ha, siz önemli olan manzara derseniz bu daire. Bu da sizi idare edecektir. Ama manzaranın önemi yok. Orada da bahçem var. Odam, yatak odam biraz daha geniş olsun derseniz öbür daire tercih edilebilir. Yatağınızı buraya verdiğiniz gardırobunuzu karşıya verebilirsiniz. Klima tesisatlarımızın hepsi çekilmiştir. Görüntülü diyafon sistemimiz mevcuttur. Devam edelim. Salonumuz arkadaşlar hemen hemen aynı standartlarda bir salon. Hemen kapının arkasına şöyle göstereyim. Buzdolabımız, bulaşık makinamız, evyemiz, Nivark'ın armatürü, set üstü ocağımızın yerini görüyorsunuz. Fırınımız, davlumbazımızın yerini de görüyorsunuz. Buradan bir salonumuzu göstereyim. Klima tesisatı gördüğünüz gibi tavanlarda da spotlarımız var. LED aydınlatmalarımız var. Televizyonumuz bu alana gelecek. Elin bir çıkışımız o taraftan verilmiş. Panjurlu, sineklikli pencerelerimizi görüyorsunuz. Evet, çift açılır pencereler gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle buradan da salonumuzu gösterdik. Bahçeye çıkalım. Bahçeler, bu binadaki güzel taraf bahçeler ayrılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çim çitlerle ayrılmış. Şu aradaki boşluğu da yine kapatabilirsiniz. Özellikle de kapatmamışlar siz işte gider gelirsiniz diye komşularınızla ya da iki aile alır diye bir açıklık bırakmışlar. Dilerseniz kapatabilirsiniz. Şimdi buraya oturduğunuzda arkadaşlar, şimdi bahçenizi göstereyim. Bahçeniz buradan başlıyor. Gördünüz mü çim çiti? Çitleri gördünüz mü? Buradan başlıyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Gördüğünüz gibi şu bahçe komple size ait şu çite kadar. Bakın. Bir villada bile bu kadar bahçe alanı bulamayabilirsiniz. Şurada oturacağınız bir alan var. Örnek veriyorum. Manzara. Arkadaşlar şurası yol olduğu için kapanmayacak. Belli bir yerden sonra şu binadan sonra bir çukur var. Bir vadi var. O yüzden bütün binaları böyle çatısını bile görmeyeceksiniz. O kadar aşağıda kalacak. Böyle gidiyor yol. Manzara muhteşem. Gerçekten. Şöyle göstereyim. Zeminden böyle bir manzaraya sahipsiniz. Yoldan sonra birkaç yüz metre sonra da binlerce dönümlük bir tarla var arkadaşlar. Gördüğünüz binalara kadar komple tarla olarak geçiyor. Şöyle gösterelim. Önümüzdeki yapılarda hep böyle iki katlı villa şeklinde yapılar olarak yapılacak gördüğünüz gibi. Evet.
Bahçenizde meyve ağaçlarınız bulunuyor. Dilerseniz siz farklı şekilde de değerlendirebilirsiniz. Mesela bir kısmını kapatıp işte şöyle bir kış bahçesi alanı oluşturabilirsiniz. Kombiniz buraya gelecek. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Evet. Bir diğer gösterdiğim, ilk gösterdiğim 2+1'iminde bahçesi burası arkadaşlar. Ev sahibi işte ekmişler bir şeyler. Siz de kendinize ekebilirsiniz. Boş diye, boş kalmasın diye dairelerin bahçeleri ekilmiş bir şeyler. Bakın satılık olan diğer 1+1'in bahçesi de şurada. Gördüğünüz gibi buranın bahçesi de buradan başlıyor. Karşı çite kadar gidiyor. Sahiplerine hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel, çok şık, kaliteli daireler tanıttık. Çok beğeneceğiniz daireler. Bakın buradan baktığınızda manzaraya bakar mısınız lütfen? Tabi bu araya illaki bir villa gelecek. İki katlı bir villa. Şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar manzarayı görüyor musunuz? Muhteşem. Karşıda yeni yapılan villayı 5 yıldızlı oteli görüyorsunuz. Evet. Şimdi üst kattaki 2+1'e doğru çıkacağım. Sahiplerine hayırlı olsun. Arkadaşlar hangi daireyi alırsanız alın mutlu olacaksınız, emin olun. Çok güzel daireler. Hiçbir yere ayrılmayın. Son dairemize doğru geçiyoruz. Birinci katta bulunan ön cephe 2+1 dairemizi tanıtacağız. Gerçi bütün dairelerimiz ön cephe sayılır arkadaşlar. Binamızın iki tarafı da zaten yollu. Şimdi geldik. Karşımda salon, mutfak, solunda iki adet yatak odası, sağında banyo WC'miz bulunuyor. Şöyle içeri geçiyoruz. Elektrik yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Dediğim gibi binada kat mülkiyetine geçildiği için, iskan alındığı için şantiye elektriği kapatılıp bireysel aboneliklere geçilmesi gerekiyor. Bu süreçte de artık abonelikleri yeni ev sahipleri kendi üstlerine almalıdır. Yani şu an elektrik yok arkadaşlar. Alacak kişi, daireyi alacak kişi aboneliğini yapıp evine geçecek. Gördüğünüz gibi birinci yatak odamız. Şöyle karşıya yatağımızı getirip şu karşı tarafa gardırobumuzu getirebilirsiniz. Arkadaşlar bütün pencerelerimizde sineklikler, nedir ismi? Panjurlarımız, elektrikli kumandalı panjurlarımız mevcuttur. Şunlar mıknatıslı gördüğünüz gibi. Devam edelim.
Tek videoya 3 tane dairemizi sığdıracağız. Şöyle gördüğünüz gibi banyo WC'miz karanlık çıkıyor olabilir arkadaşlar. Şöyle hemen karşıda duşakabinle duvar arasında çamaşır makinesinin yeri, hemen üstünde termosifon yerini göreceksiniz. Daha sonrası klozetimiz gömme rezervuar klozettir. Hemen şöyle yanında da neyimiz var? Lavabomuz, aynalı dolabımız, duşakabin alanımız bulunuyor. Tavanlarda gördüğünüz gibi spotlarımız var. Bir diğer yatak odasına geçeceğiz. Arkadaşlar yatak odalarının metrekareleri hemen hemen aynı. Buradaki yatak odamızın tek farkı ortak kullanım balkona doğru bir çıkışı bulunmakta. Klima tesisatlarını gördüğünüz gibi hazır şekilde veriliyor. Tesisatlar önceden çekilmiş, sonradan kır dök yapmıyorsunuz. Yine yatağınızı buraya verebilirsiniz. Karşı tarafa gardırop getirebilirsiniz. Kalorifer tesisatları çekilmiş durumda. Balkonumuza buradan çıkış yapabiliyoruz. Biz salondan çıkış yapacağız. Burada yine panjurlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Panjurların kumandası yine mevcuttur. Firma gerçekte villalarında ne kullanıyorsa dairelerinde de aynı malzemeleri kullanmaya çaba sarf etmiş. Gerçekten de kullanılan işte bütün malzemeler hemen hemen villalarında da görebiliyorsunuz. Şöyle girdik. Salon mutfak arkadaşlar. Amerikan mutfak bir salonumuz var. İçeri girdik. Sağ tarafta buzdolabımız, hemen bulaşık makinamızın yerini görüyorsunuz. Evimiz Nivark'ın bir armatürü. Set üstü ocağımız, davlumbazımızın yerini görüyorsunuz. Altta da fırının yerini gördüğünüz gibi. Buradan da size şöyle salonumuzu bir göstereyim. Klima tesisatları mevcut. Arkadaşlar spotlarımız, LED aydınlatmalarımız mevcuttur. Fakat şeyden dolayı, elektrikten dolayı gösteremiyoruz. Bütün pencerelerimize dediğim gibi panjurlarımız, sinekliklerimiz mevcut. Televizyonu bu alana koyabilirsiniz gördüğünüz gibi. Ev sahibinin bisikleti buraya konduğu için. Evet, şöyle gösterelim. Devam ediyoruz. Kullanışlı geniş bir balkonumuz var. Kombiyi buraya bağlayacaksınız. Musluğumuz var balkonunuzu yıkamanız için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar genişçe bir balkon. Yatak odasından çıkışımız. Bu da diğer penceremizdi. Bakın 1+1'imiz buradaydı. Arkadaşlar aşağıda 1+1'imiz var. Onu gezdik ilk başta. Şöyle sakin bir bölge. Altınkum plajına yaklaşık 4 kilometre bir mesafedeyiz. Hisar Mahallesi. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Video izledikten sonra da kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.